Cem Kara, Gökdelen'in loş ışıklı lobisine adımını attığında, günün ağırlığını sırtında taşıyordu. Saat neredeyse yediyi gösteriyordu ve dışarıda trafik şehrin ritmini boğan bir uğultu gibi akıyordu. Binanın mermer zemininde yankılanan ayakkabı sesleri, gün boyu süren toplantıların ve hesapların ardından hala taşıdığı sabırsızlıkla birleşmişti. Bir an önce üst kata çıkmalı, dosyaları gözden geçirmeli, ertesi sabah yapılacak sunuma hazırlığını tamamlamalıydı. Elini parlak çelik kaplamalı asansörün soğuk kulpuna uzattı. Tam o anda, sessizliği yaran bir ses lobiyi doldurdu. "Beyefendi, o asansöre binmeyin." Cümle havada yankılandı. Sanki zaman, bir anlığına donmuştu. Cem'in parmakları metal kulpa değmişken, refleksle geri çekildi. Kalabalığın uğultusu, resepsiyon masasından gelen klavye tıkırtıları, telefonların çaldığı tiz tonlar. Hepsi bir anda sustu. Geriye sadece o uyarı kaldı. Cem başını çevirdi. Ses, arka koridordan fırlayan birinden gelmişti. Temizlik görevlisi kıyafetleri içinde, üzerinde gri lekelerle dolu bir tulum, alnından akan ter damlalarıyla genç sayılabilecek bir adam koşarak onlara doğru geliyordu. Yüzü solgundu, nefesi düzensiz, gözleri ise yalnızca Cem'e kilitlenmişti. Sanki dünyada başka hiçbir şey yokmuş gibi. Üç güvenlik görevlisi anında harekete geçti. İkisi adamı durdurmak için koştu. Diğeri ise Cem'in önünde set oluşturdu. Cem şaşkınlıkla geriye bir adım attı. Bir anda lobideki hava değişmişti. Artık burası iş çıkışında uğranan sıradan bir bina değil, görünmez bir tehlikenin ağır kokusunu barındıran bir sahneydi. "Dur yerinde," diye gürledi baş güvenlikçi Yiğit. Elini belindeki telsize götürürken diğer iki görevli, panik içindeki temizlikçiyi kıskıvrak yakaladı. Adamı kolundan tutup mermer sütunlardan birine yasladılar. Sert bir şekilde duvara çarpan adamın elinden temizlik arabasının anahtarları yere düştü. Metalin çınlaması lobiyi doldurdu. "Girmeyin oraya," diye hırıltıyla bağırdı temizlikçi. Sesindeki korku, delilikten çok yalvarışa benziyordu. Gözlerini Cem'den ayırmıyor. Sanki bütün varlığıyla onu ikna etmeye çalışıyordu. Cem, öfkeyle kaşlarını çattı. "Bu da neyin saçmalığı?" dedi. Sesi keskin, neredeyse kibirliydi. Gün boyunca ertelediği işlerin baskısı, üzerine çöken yorgunlukla birleşmişti. Bu tür bir kesinti, bu saatten sonra katlanamayacağı bir lükstü. Ama Yiğit'in yüzünde farklı bir ifade vardı. Tecrübenin getirdiği o sezgisel tedirginlik, bakışlarında okunuyordu. Asansöre dikkatle baktı. Sonra adamın titreyen yüzüne döndü. Bir anlık sessizlik oldu. Lobideki birkaç çalışan bile nefesini tutmuş, sahneyi izliyordu. "Cem Bey," dedi Yiğit ağır bir sesle. "Protokole göre bu tür bir durumda hiçbir ihtimal göz ardı edilmez. Lütfen geri çekilin."
Cem, başını sallayarak istemsizce bir adım geri attı. İçinde bir parça öfke, bir parça da anlamlandıramadığı bir kuşku kıpırdanıyordu. Ve o anda, temizlikçinin ağzından çıkan bir tek kelime, ortamın bütün havasını değiştirdi. Oğlum! Adamın sesi çatlamıştı. Gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Oğlum yüzünden biliyorum. Aynı şey. Lobi, bir anda daha da sessizleşti. Cem'in kalbinde, derinlerde gömülü bir anı kıpırdadı. Ve bunun daha başlangıç olduğunu hissetti. Temizlikçi, nefes nefese kıvranırken güvenlikçiler onu duvara yaslamış, kollarını arkadan kıskıvrak sıkıştırmıştı. Adamın omuzları titriyor. Alnından ter damlaları süzülüp yere düşüyordu. Lobideki mermer zemine çarpan her damla, adeta birer saat tiktakı gibi yankılanıyordu. Cem, öfkeyle adama yaklaşırken, güvenlikçi Yiğit araya girdi. Lütfen, biraz geri durun Cem Bey. Önce ne olduğunu anlamamız lazım. Cem'in yüzü gerildi. Yiğit, bu bir saçmalık. Benim vaktimi çalıyor bu adam, diye başlayacaktı ki, temizlikçi sözünü kesti. Dinleyin beni, diye bağırdı. Sesindeki çatlak, panikten çok çaresizlikten kaynaklanıyordu. Beyefendi, o asansöre binmeyin. Eğer binerseniz, eğer binerseniz geri dönüşü olmaz. Ne olur beni dinleyin. Cem'in yüzü sertleşti. Dudaklarından öfkeyle söylenen cümleler döküldü. Sen kimsin de bana böyle emirler veriyorsun? Kim gönderdi seni? Bir rakip firma mı? Yoksa basına sızdırılacak ucuz bir oyun mu bu? Yiğit, gözlerini daraltarak adamın yüzünü inceledi. Yalan söyleyen biri gibi değildi. Aksine, gözlerinde deli gibi parlayan bir korku vardı. Bu, planlı bir oyundan çok, ölümcül bir sırrı haykırmaya çalışan bir insanın bakışıydı. Adın ne? Diye sordu Yiğit, sakin ama sert bir tonla. Arif, dedi adam, sesi kısık ve boğuk bir şekilde. Arif Demir. Ben, ben gece vardiyasında çalışıyorum. Dört yıldır buradayım. Dosyaları sizde vardır. Beni tanımalısınız. Tanımalı mıyım? Diye homurdandı Cem, kollarını göğsünde kavuşturarak. Sen temizlik personelisin. Benim sana güvenmem için ne sebebim var? Arif, kendini savunmaya çalışırken kelimeler ağzından patlayan mermiler gibi dökülüyordu. Çünkü oğlum için araştırma yapıyordum. Çünkü sizin bu binada sakladığınız şeyleri gördüm. O asansör güvenli değil. İçinde bir düzenek var. Lütfen, inanın bana.
Yiğit, Cem'e döndü. Bakın, Cem Bey, protokol gereği böyle bir durumda asansörü hemen kapatıp incelememiz gerekiyor. Birkaç dakikalık bir iş. Siz de üst kata çıkmak için diğer asansörü kullanabilirsiniz. Cem'in sabrı taşmıştı. Birkaç dakikalık iş mi? Yarın sabah uluslararası ortaklarla toplantım var Yiğit. Şimdi, bu deli saçması yüzünden zaman mı kaybedeceğiz? Ama Yiğit'in gözleri ciddiyetle parlıyordu. Cem, bu adamı yıllardır tanıyordu. Gereksiz risk almaz, yersiz panik yaratmazdı. Ve şimdi, gözlerini asansör kapısına kilitlemiş, sanki orada görünmeyen bir gölgeyi seziyordu. Arif, yere düşen kimlik kartını işaret etti. Oraya bakın. Benim kimliğim. Ben buranın çalışanıyım. Yalan söylemiyorum. Oğlum için bir şey buldum. Hastalığıyla ilgili. Ama aynı zamanda sizin sakladığınız şeylerle ilgili. Ne olur, inanın bana. Yeter, diye kükredi Cem. Beni tehdit mi ediyorsun? Yoksa dileniyor musun? İkisi de aynı kapıya çıkar. Lobideki çalışanlar fısıldaşmaya başlamış. Gözler bir Cem'e, bir Arif'e dönüyordu. Havadaki gerilim o kadar yoğundu ki, nefes almak bile zorlaşmıştı. Yiğit, telsizine basarak kısa bir emir verdi. Bölgeyi kapatın. Asansör kullanımı durdurulsun. Hemen. Cem şaşkınlıkla ona baktı. Sen kafayı mı yedin? Benim talimatımı dinlemez misin? Ama Yiğit'in cevabı soğuk ve netti. Bizim işimiz, sizin hayatınızı korumak, Cem Bey. Belki bu adam yalancıdır. Belki delirmiştir. Ama ya haklıysa? Ya tek bir ihtimal bile doğruysa? O zaman buradaki herkesin hayatı tehlikede olur. Cem'in dudakları sıkıca kenetlendi. İçinde öfke kaynıyordu. Ama aynı zamanda göğsünde istemsiz bir baskı hissetti. Sanki görünmez bir el kalbini sıkıyordu. O an fark etti. Bu iş, basit bir aksilikten çok daha fazlasıydı. Ve içten içe, Arif'in gözlerindeki korku, Cem'in zihnine küçük ama yıkıcı bir tohum ekmişti. Ya doğru söylüyorsa? Dakikalar geçmeden, bina bir karınca yuvası gibi hareketlendi. Yiğit'in verdiği emirle tüm güvenlik ekibi alarma geçmiş. Lobideki insanlar kontrollü bir şekilde tahliye edilmeye başlamıştı. Kimi çalışan telaşla bilgisayarlarını ve çantalarını alıp çıkmaya çalışıyor. Kimisi ise telefonlarını çıkarıp olup biteni kaydetmeye uğraşıyordu. Asansör boşluğu hızla kapatıldı. Parlak sarı şeritler mermer zeminin üzerinde bir sınır gibi gerildi. Üst katlardan aşağıya bakan meraklı gözler, cam korkulukların arkasında toplanmıştı. Binanın uğultusu değişmişti artık.
Sıradan bir iş yeri değil, belirsiz bir tehdidin içine sıkışmış bir labirente dönüşmüştü. Cem, bütün bu kargaşayı öfkeyle izliyordu. Kravatını gevşetip sabırsızca kol saatine baktı. "Bu saçmalığın bana maliyetini biliyor musunuz?" diye hırladı. on milyon dolarlık bir anlaşma, sadece bir deli yüzünden tehlikeye giriyor. Ama Yiğit sakinliğini korudu. "Cem Bey, sizin güvenliğinizin maliyeti ölçülemez. Eğer bir ihtimal bile varsa." "Yeter artık, o ihtimalden bahsetme," diye bağırdı Cem. Sesinde hem öfke hem de artan bir gerginlik vardı. Tam o sırada Arif'in dizlerinin bağı çözüldü. Polisler henüz gelmemişti. Ama güvenlikçiler onu yere bastırmış, diz çöktürmüşlerdi. Yüzünde çaresiz bir ifade vardı. "Bana inanın," diye inledi. "Ben size zarar vermek için burada değilim. Ben sadece oğlumu kurtarmak istiyorum. Eğer bu asansöre binerseniz, sadece siz değil, herkes tehlikeye girer." Cem'in bakışları, istemeden de olsa asansöre kaydı. Kapılar hala pürüzsüz, tertemiz çelikten parlıyordu. Sessiz ve masum görünüyorlardı. Ama Arif'in sözleri, zihninde derin bir yankı bırakmıştı. Herkes tehlikede. Bir an için Cem'in göğsünde gizli bir korku kabardı. Ama bunu dışarı belli etmek istemedi. Güçlü, kontrolü elinde tutan adam imajı, hayatı boyunca sakladığı en büyük zırhıydı. Dışarıdan siren sesleri duyulmaya başladı. Önce uzak, sonra giderek yaklaşan tiz çığlıklar. Polis arabaları caddeyi kapattı. Mavi ve kırmızı ışıklar binanın cephesinde yanıp söndü. Kalabalık büyüdü. Telefon kameraları göğe çevrilmişti. "Gördünüz mü?" dedi Cem, dişlerini sıkarak. "Şimdi şehrin yarısı bizimle dalga geçecek. Bir temizlikçi yüzünden ulusal kanallara çıkacağız. Bravo Yiğit, harika iş." Ama Yiğit'in gözleri hala Arif'teydi. "Cem Bey, bu adamın söyledikleri tesadüf değil gibi." Arif başını kaldırdı. Yorgun ama kararlı bakışlarla Cem'in gözlerinin içine baktı. Dudaklarından dökülen kelimeler neredeyse fısıltıydı ama lobinin sessizliğinde çınladı. "Oğlumun hastalığı, sizin sakladığınız şeyle aynı." Bir anda Cem'in yüzündeki öfke yerini kısa bir şaşkınlığa bıraktı. Yüreğinin en derininde gizlediği sır, hiç kimsenin bilmemesi gereken o kelimeler, yabancı bir adamın ağzından çıkmıştı. Kalabalığın uğultusu tekrar yükseldi. Bomba imha ekibi binaya girdi. Ağır çelik kıyafetler içinde devasa çantaları taşıyorlardı. Robotik bir araç asansöre doğru ilerletildi. Kameraları parıldıyor. Mekanik kolları metal zemine sürtünüyordu. Cem'in öfkesi yerini sessiz bir korkuya bırakmaya başlamıştı. İçinde ilk kez bastıramadığı bir düşünce belirdi. Ya Arif haklıysa?
Yaklaşık bir saat süren hummalı incelemenin ardından, bomba imha ekibi raporunu verdi. Asansörde herhangi bir patlayıcı, düzenek ya da sabotaj belirtisi yok. Polis bariyerleri kaldırılmaya başlandı. Kalabalık yavaş yavaş dağılırken, Cem lobinin ortasında öfkeyle ayakta duruyordu. Gömleğinin yakası terden nemlenmiş, dudakları sıkıca kenetlenmişti. Bir iş adamı için zaman, paradan bile değerliydi. Ve bugün saatler kaybetmişti. "İşte gördünüz," dedi Cem, güvenlikçilerine dönerek. "Hiçbir şey yok. Koca şehir ayağa kalktı. İtibarımız yerle bir oldu. Bir temizlikçinin saçma hezeyanları yüzünden. Bunun hesabını vereceksiniz." Ama Arif hala yerdeydi. Kelepçeli elleriyle doğrulmaya çalıştı. Gözleri ise hala Cem'in üzerinde sabitlenmişti. Sesini alçak ama keskin bir tonda çıkardı. "Hiçbir şey yok mu? Emin misiniz? Peki ya gözle görünmeyen şeyler? Ya sizin sakladıklarınız?" Cem bir an durdu. O cümle, zihninde bir yankı gibi çınladı. Dudaklarının kenarı istemsizce seyirdi. "Ne saçmalıyorsun sen?" dedi. Ama sesindeki kararlılık kırılmıştı. Arif, dizlerinin üstünde, bitkin ama inatçı bir halde devam etti. "Oğlum hasta, çok nadir görülen bir sendrom. Doktorlar çaresiz. Ama ben belgeler buldum. Bu binada, sizin şirketinizde yürütülen gizli bir çalışma var. Bir ilaç. Bir tedavi. Ama..." Adamın sesi titredi. Kelimeleri boğazına düğümlendi. "Ama bu tedavi gerçeği gizliyor. Çare değil, ölüm getiriyor." Yiğit'in gözleri irkildi. "Ne diyorsun sen?" diye sordu. Ama cevabı Cem'den almak ister gibi bakıyordu. Cem'in kalbine bir diken saplanmıştı. İçinde yıllardır sakladığı, ailesinden bile gizlediği o sır. Şirketin üzerinde çalıştığı tedavi. Ve daha da acısı, kız kardeşi Elif'in hastalığı. Onun ince, titreyen elleri, doktorların çaresiz bakışları. Hepsi birden zihninde çakan bir fırtına gibi geri döndü. Arif, Cem'in yüzündeki küçücük bir değişimi yakaladı. Dudaklarında acı bir tebessüm belirdi. "Gördünüz mü?" dedi. Sesi kısık ama kararlı. "Siz biliyorsunuz. Siz bu hastalığı biliyorsunuz. Sadece ben değilim. Siz de aynı savaşı veriyorsunuz." Cem'in nefesi hızlandı. Çevredeki herkesin sesi boğuk bir uğultuya dönmüştü. Sanki dünya Arif'in sözleriyle daralmıştı. Öfkesinin yerini istemeden de olsa başka bir duygu alıyordu. Korku. Ve korkunun içinde acı bir yankı. Gerçek. Yiğit, sessizce Cem'in yüzüne baktı. "Cem Bey, bu adam nereden biliyor olabilir?"
Cem, gözlerini Arif'ten ayıramıyordu. İçinde yıllarca gömdüğü sır, şimdi kırlı betonun altından fışkıran bir kök gibi yükseliyordu. Arif, oğlunu kurtarmak için her şeyi riske atmıştı. Ve onun sözleri, Cem'in içindeki duvarlarda ilk çatlakları açıyordu. Lobide ağır bir sessizlik hakimdi. Polisler hala etrafta bekliyor. Bomba imha ekibi ekipmanlarını topluyordu. Ama herkesin dikkati tek bir noktada kilitlenmişti. Cem ile Arif'in arasında. Cem'in yüzü bembeyaz kesilmişti. Ellerini arkasında kenetlemiş, sakin görünmeye çalışıyordu ama göğsü hızlı hızlı inip kalkıyordu. Gözleri her seferinde Arif'inkine takılıyor. Sonra hızla kaçıyordu. "Senin anlattıkların," dedi Cem. Sesi ilk kez bu kadar kırılgan çıkıyordu. "Doğruysa, sen bu bilgilere nasıl ulaştın?" Arif, bileklerindeki kelepçelere rağmen doğruldu. "Çünkü geceleri temizlik yaparken evrakları inceledim. Yanlışlıkla denk geldim. Dosyalarda oğlumun hastalığıyla ilgili şeyler vardı. Ama ilaçlarınızın çoğu insanları iyileştirmiyor. Onları daha kötü hale getiriyor. Deneylerinizin hepsi gizlenmiş. Ben bunu oğluma yapamam." Yiğit'in yüzü gerildi. Bir güvenlikçi olarak her şeyi sorgulanması gerekiyordu. Ama Arif'in gözlerinde gördüğü şey yalana benzemiyordu. Bu, çaresiz bir babanın son çığlığıydı. Cem'in zihninde anılar çakıyordu. Kız kardeşi Elif, hastane odasında solgun bir gül gibi yatarken, doktorların çaresiz bakışları, şirketin bilim insanlarının tedavi çok yakın diye fısıldayan ama umut yerine korku saçan sözleri. "Kes sesini," diye patladı Cem aniden ama sesi çatallıydı. "Sen ne bilirsin ki? Bu dünya böyle. Bazıları yaşar, bazıları ölür. Biz sadece..." Dudakları titredi. Cümleyi tamamlayamadı. Arif'in gözlerinden yaşlar süzülmeye başladı. "Hayır, beyefendi. Siz sadece saklıyorsunuz. Oğlumun hayatı bir raporun dipnotunda kaybolmayacak. Buna izin vermeyeceğim." Tam o anda, lobinin üst katından gelen bir çatırtı duyuldu. Bir anda binanın elektrik sistemi kesildi. Işıklar bir anlık parladı ve sonra tüm katlar karanlığa gömüldü. İnsanlar panikle bağırmaya başladı. Asansörlerden biri kendi kendine harekete geçti. Kabin kapıları tıkırtılarla açılıp kapandı. Yiğit telsizine sarıldı. "Tüm sistem çöktü. Yedek jeneratör devreye girsin hemen." Ama Cem donup kalmıştı. Boş asansör kabini karanlığın içinde siyah bir ağza benziyordu. Onları içine çekmek için açılıp kapanıyordu. Arif'in sesi uğursuz sessizlikte yankılandı. "Gördünüz mü? Benim deliliğim değil bu. Bu bina sizin sırlarınızla çürüyor."
Cem dizlerinin bağı çözülecek gibi oldu. Kendisinden hiç beklenmeyen bir hareketle geri adım attı. İçinde büyüyen korku, yıllarca ördüğü soğuk maskeyi paramparça etmişti. Yiğit, bir an Cem'in gözlerine baktı. Orada ilk kez gördüğü şey şuydu. Pişmanlık. Polisler Arif'i ayağa kaldırıp götürmeye çalışıyordu. Ama o son bir kez başını çevirip Cem'e baktı. Benim oğlumun hayatını kurtaramayabilirsiniz. Ama sizin kardeşiniz hala yaşıyor. Seçim sizin. Onu kurtarmak için gerçeği saklamaya devam edeceksiniz. Yoksa ilk kez insan gibi davranacak mısınız? Bu sözler, Cem'in kalbine bir bıçak gibi saplandı. Bir iş adamı olarak değil, bir abi olarak sustuğu gerçeğin ağırlığını hissetti. Karanlığın içinden jeneratör devreye girdi. Işıklar birer birer yanmaya başladı. Ama Cem'in içindeki karanlık hala dağılmamıştı. Asansör kapısı son kez ding sesiyle açıldı. Boştu. Ama içinden sanki görünmez bir nefes yayılıyor. Geçmişin tüm günahlarını yüzüne vuruyordu. Ve Cem, o an fark etti. Kendi asıl kabusu, Arif değil, yıllardır sakladığı gerçeklerdi. Cem'in yıllardır sakladığı sır şuydu. Şirketin geliştirdiği sözde mucize tedavi aslında başarısız bir ilaçtı. Hastalığı iyileştirmek yerine hızlandırıyor. Hastaları ölüme daha çabuk sürüklüyordu. Denekler çoğunlukla şirket çalışanlarının ya da alt sınıf işçilerin çocuklarıydı. Onlara sahte gönüllü onam belgeleri imzalatılıyor. Tedaviymiş gibi gösterilen deneylerle hayatları çalınıyordu. Cem'in kardeşi de bu deneklerden biriydi. O yüzden Cem, bu sırrı korumak için susmuş, milyonlarca dolarlık projeyi sürdürmüştü. Çünkü eğer gerçek açığa çıkarsa hayatı mahvolacaktı. Para için kardeşini bile gözden çıkarmıştı. Ama Arif'in sözleri ve kendi vicdanı sonunda onu köşeye sıkıştırdı. Birkaç hafta sonra Cem, gözyaşlarını saklamadan Arif'in önünde dosyayı masaya koydu. Evet, haklıydın. İlacımız bir yalan. Biz çocuklarınızı kullandık. Kardeşimi bile. Kurtarmak için sustum. Ama artık susmayacağım. Arif'in gözleri doldu. O an iki adam arasında keskin bir bağ kuruldu. Biri çocuğu için, diğeri kardeşi için her şeyi göze almıştı. Ertesi sabah ulusal basın manşetlerinde şu başlık vardı. Dev şirketin kara kutusu açıldı. Gizli deneylerde yüzlerce çocuk kullanılmış. Cem, şirketinin batışını ve kendi hayatının yıkılışını bile bile dosyaları sızdırmıştı. Arif'in oğlunu kurtaramamış olabilirdi ama başka çocukların hayatını kurtarmıştı. Ve Cem, yıllar sonra ilk kez kendini özgür hissetti. Çünkü en büyük yük olan sır artık onun omuzlarında değildi. Daha fazla hikaye için kanalıma abone olup videoyu beğenin. Destekleriniz benim için çok önemli.